Bir sıcak var, ağır bir sıcak var. Tam tepelerine bindi. E, artık e, yarı finaldeler. E, artık e, yapacakları bir hata e, kaybetmelerine neden olacak. O yüzden çok dikkatliler kendileri. Yine Yusuf Can Zeybek çift kasnaktan asılıyor.
Şimdi birdenbire yüklendi. Orhan Okulu üstte kaldı. Ali Gürbüz zor pozisyonda ve kazanıyor.
Ve, ve kazan.
Orhan Okulu kazanıyor. Sarma Kle, Orhan Okulu galip. Müthiş bir yeniş. Ali Gürbüz neye uğradığını şaşırdı. Orhan Okulu yarı finalde kazanıyor. Müthiş bir hamleydi. Ve Orhan Okulu adını yarı finale yazdırıyor.
Evet, evet. Paçadan ve kasnaktan çekerek düşürdü.
Sonrasında da gerdanladı.
Ve boyunduruk.
Ve ondan sonrasında da üstünlük sağlıyor. Ali Gürbüz de şaşırıyor.
Bakın
Çok Müthiş bir hamle paçadan geldi.
paça ve
Çok iyi boyunduruk vurmuş orada.
düşürürken paçayı dış paçayı çok